Artı netle netlerini fırlatacağım bir başka video ile karşındayız. 9. sınıf kimya dersimizin ikinci ünitesi olan atom ve periyodik sisteme devam ediyoruz. 3. bölümdeyiz. Periyodik cetvelin tarihsel gelişimini ve elementlerin periyodik cetvele nasıl yerleştiklerini bu videoda çalışacağız. Hatırlarsan bir önceki videomuzda ve videolarımızda atomun yapısının tarihsel gelişimini incelemiştik ve atom bugün nasıl parçacıklardan meydana geliyor ve bunların özellikleri ve hesaplamaları nasıl yapılıyor gördük. Artık elementleri tanır hale geldik ama bu elementleri tarihsel olarak nasıl keşfedildiler ve nasıl sınıflandırılmaya çalışıldılar ve periyodik cetvel nasıl oluştu biraz da ona bakalım. Tabii ki insanlar eski çağlardan beri birçok farklı elementle çalıştılar. Özellikle metallerle altın, gümüş, bakır ve kurşun gibi bunların birçoğunu kullandılar. Ama o dönemlerde element farkındalığı yoktu tabii ki. Geleneksel kimya dönemine geldiğimizde yaklaşık 1650'li yıllarda ilk olarak Henning Brandt fosforun kimyasal olarak sentezlenip deneylerle gösterilebilmesini sağladı ve ilk kez elementi ayrıştırdı diyebiliriz. Elementi gösterdi diyebiliriz ve fosforu kullandı. Bunu takip eden yıllarda 1800'lü yılların sonlarına gelinceye kadar birçok element bulundu. Bu bulunan elementlerin belirli kimyasal özellikleri açısından ve fiziksel özellikleri açısından sınıflandırılması gerekiyordu. Bunlar çok karmaşa yaratmasın diye ve bu insanlar bunları sınıflandırmaya başladılar. İlk kahramanımızın adı Johann Wolfgang Döbereiner. Döbereiner dedi ki biz bunları üçerli üçerli gruplandıralım ve triyatlar kuralını ortaya koydu. Döbereiner'ın fikrine göre eğer elementlerin kütle numaralarının bir ağırlık ortalaması alınırsa ortasında bulunması gereken elementin kütle numarası bulunur ve bu element bu diğer iki elementle benzer özellikler gösterir dedi. Yani lityum ve potasyum örneğine bakarsak lityumun kütle numarası 7, potasyumun kütle numarası 39 ise bunun ortalamasını alalım dedi Döbereiner. O zaman bunun ortalaması 23 çıkar. Öyleyse 23 kütlesine sahip olan sodyum elementinin özellikleri lityum ve potasyuma benzer diye bir fikir ortaya koydu. O zaman bilinen elementler için tutarlı olsa da artık günümüzde bunun bir geçerliliği yoktur. Bir başka örnek yaparsak Döbereiner'ın kuralını daha iyi anlamak için klor, brom ve iyota bakabiliriz. Bildiğiniz üzere klor ve iyotun 35 ve 37'dir kütle numara, 127'dir özür diliyorum kütle numaraları. Bunları toplarsak 162 eder ve 2'ye bölersek 81 olan bromun kütle numarasını bulmuş oluruz ve bu düzenlemeyle birlikte yerleşen üçerli gruplar halindeki elementlerin benzer özellikler gösterdiğini söylemiştir Döbereiner ama Chancourtois bu kütleye göre sınıflandırma üzerinde bazı problemler olduğunu düşünmüştür. Alexander Emery Boyer de Chancourtois çok zor ismi olan bu kardeşimiz de sarmış Döbereiner'ı, demiş ki ya bence böyle değil, bu üçerli beşerli hesaplar yapmayalım. Demiş ki biz bunları sardıralım. Sarmal bir düzen ortaya koymuş. Tıpkı DNA yapısı gibi elementleri dairesel bir alanı belirli bir sayıya bölüme ayırarak elementleri yerleştirdiğinde belirli dikey ve yatay çizgilerde elementlerin benzer özellikler göstermeye başladığını fark etmiştir. Ve o zaman bilinen elementleri sarmal bir düzenle, dairesel olarak kendi içine gömülen sarmal bir düzenle sınıflandırma gereği duymuştur ve bunun doğru olduğunu öne sürmüştür. Ama bu da tabii ki yanlış, çünkü o dönemde yine kütleye göre sınıflandırma yapmıştır. Yani elementlerin ölçülebilen özelliği o dönemde hep kütle olduğu için kimyasal özelliklerinin kütlelerinin bir fonksiyonu olduğunu zannediyorlardı. Sürekli kütleye göre sınıflandırıyorlardı. Ama biz biliyoruz ki bugün kütle değildir bu mesele. Ve daha sonra John Newlands geldi. O da yine oktavlar kuralını ortaya koydu. Kendisi aynı zamanda bir müzisyen olduğu için tıpkı müzikteki oktavlar gibi dedi ki biz bunları 8'erli olarak eğer sınıflandırırsak bu elementleri her birinci ve 8. elementin birbirine benzeyeceğini görürüz dedi. O döneme ait bir nüshanı gördüğünüz, ekranda gördüğünüz nüshada da anlaşılıyor ki hidrojenle ondan, yani bunları 8'erli sınıflandırırsak ondan sonra gelen takımdaki birinci element olan florun özellikleri birbirine benzer ve daha sonraki takımdaki klorun da yine lityum, sodyum ve potasyumun özellikleri de birbirine benzer diye bunları bu şekilde sınıflandırmayı önerdi ama dikkat ederseniz ki John Newlands da yine kütleye göre sınıflandırma yapmıştır ve bu da yine hatalı bir sınıflandırmadır. Bugün bilinen bütün elementleri bu şekilde sınıflandıramıyoruz. Ve büyük kahramanlarımızdan biri olan Dimitri Mendeleyev geldi. Dedi ki hocam bu böyle olmaz. Bunları yatay sıra ve dikey sütun düzenine göre düzenlememiz lazım elementleri. Çünkü hepsinde tutarsızlıklar var bu modellerin. Dimitri Mendeleyev ile birlikte aslında Lothar Meyer dediğimiz kimyacı da, Lothar Meyer de benzer bir çalışma yaptı ama biz Dimitri Mendeleyev'i biraz daha aslında popüler tutuyoruz. Çünkü onun yaptığı çalışmada önemli bir kısım var. O da şudur. Bazı elementlerin yerlerini boş bıraktı hazırladığı tabloda. Yani yatay sıra ve dikey sütun düzenini ilk kez ortaya koydular Meyer'le birlikte ama Mendeleyev ileri görüşlü bir adamdı ve dedi ki ya bazı yerlerde olması gereken bazı elementler var. Biz bunları bu şekilde sınıflandırdığımızda kimyasal özellikleri hepsini bir sıraya, yani bilinen bütün elementleri sırayla koyduğumuzda kimyasal özellikler tutmuyor. Bizim başka daha henüz bulamadığımız bazı elementler olsa gerek dedi. Ve bu elementlerin, bu boş bıraktığı yerlerdeki elementlerin özelliklerini tahmin etti ve bunların bazıları yıllar sonra aynı özelliklerle bulundu. Bu yüzden Dimitri Mendeleyev oldukça meşhur biridir. Periyodik cetvelin bugünkü haline almasında çalışan bilim adamları arasında. Dimitri Mendeleyev'in de eksiği şuydu tabii ki, kütleye göre sınıflandırma yaptı. Hala kütleye ölçüyorlar çünkü ellerinde henüz o dönem başka bir ölçüm aleti yok kimyasal açıdan özelliklerini değerlendirebilmek için elementlerin. Ancak daha sonra gelen kahramanımız Henry Moseley bu durumu değiştirdi. X ışını deneyleri yaparak, X ışını deneyleriyle elementlerin aslında kimyasal özelliklerinin proton ve elektron sayılarına bağlı olduğunu anladı Henry Moseley. Peki nedir bu X ışını? Hemen bir gösterelim onu. X ışınında eğer ısıtılan bir filamente, burada gördüğünüz katot diye gösterilen yer, Bir filament var burada. Bunu ısıttığınız zaman elektron fırlatır dışarıya. Kararsız elektronlar, Bohr atom modelini hatırlayın. Çok fazla ısıtırsanız üst katmanlara çıkıyordu. Daha da fazla ısıtırsanız o elektronlar kopabiliyor. Bu kopan elektronları eğer bir ağır metalin üzerine koyarsak, ki ağır metal burada anot oluyor. Tungsten hedefi diye gösterilen yere gönderirseniz bu elektronları, o element, o ağır metal X ışını yaymaya başlıyor. Bu gönderdiği X ışınlarını ne olduğunu anlamak istediğiniz elemente tutarsanız eğer, işte o elementin proton sayısını, atom numarasını ve elektron dizilimini, daha doğrusu elektron sayılarını vesaire buna benzer özelliklerini kavrayabilirsiniz. Ve bunun sonucunda Henry Moseley görmüş, demiş ki hocam demiş, siz şimdiye kadar kütle ölçtünüz ama elementin kimyasal özelliklerini atom numarası belirler demiş ve bu yüzden bu en son Dimitri Mendeleyev'in yaptığı yatay sıra, dikey sütun özelliklerini atom numarasına göre sınıflandırılması gerektiğini söyleyerek modern periyodik sistemin başlangıcını oluşturmuştur Henry Moseley X ışını deneyleriyle, bunu unutmayalım. Tabii ki daha sonra Glenn Seaborg lantan ve aktinitlerin olduğu grupları, daha doğrusu elementleri keşfedince modern periyodik sistem son haline almıştır. Lantanit ve aktinitler 6. ve 7. periyotta 2A grubundan sonra gelir ve bunlar aslında periyodik sistemde 3A, 3B grubu ile 2A grubunun arasında yer alırlar ama bu periyodik sistemi çok uzatacağı için aslında bu şekilde gösterilmez ki zaten kendilerine ait bir grup da yoktur diyebiliriz. Bunlar ara elementler, yani bu gördüğünüz noktalarda dizilmiş farklı farklı 14'er tane element olduğunu düşünün. Yani tek bir element koyamıyoruz bu kutuya. Bu özellikleri gösteren şu anda bildiğimiz kadarıyla 14'er farklı element olduğu için Glenn Seaborg bu şekilde göstermiştir periyodik tabloyu ve biz de bunları genelde periyodik tabloda alt sıralarda görüyoruz bu elementleri. Peki bu periyodik sistem bu hale geldi de biz şu anda bu sınıflandırmayı nasıl adlandırıyoruz? Tamam, dikey sütunlar, işte yatay sıralar var ama bunlar neyi ifade ediyor diye bakarsak toplamda periyodik cetvelde 7 tane yatay sıra var ve biz bunlara periyotlar diyoruz. 7 tane yatay sıra var ve bunların adı periyotmuş modern periyodik sistemde. Ve aynı şekilde 18 tane de grup görüyoruz. Toplamda 18 grupta bize elementlerin kimyasal özelliklerini gösteriyor ve bunları dikkat edin atom numaralarına göre sınıflandırıyoruz. Yani hidrojenin atom numarası 1, ilk elementimiz bu. Daha sonra helyum geliyor, atom numarası 2, sonra lityum, berilyum ve gördüğünüz gibi sürekli artan atom numaralarına göre bu sınıflandırmayı yapıyoruz, bu dizilimi yapıyoruz ve bunlar belirli bölgelerde benzer özellikler gösteriyorlar. Bu grupların genel isimleri sistematik uluslararası yönteme göre 1. 2. 3. 4. 5. diye 18. gruba kadar gidiyor. Ama biz baş gruplara 1A, 2A, 3A, 4A, 5A, 8A gibi isimlerde veriyoruz. Burada görmüş olduğunuz gruplar 3A, 4A, 5A, 6A, 7A ve 8A gibi de adlandırılıyor. Bunlar aynı anlama gelir. Yani biri size 13. grup diyorsa o aslında 3A grubudur aynı zamanda. 14. grup diyorsa da 4A grubudur ya da tam tersi. 3. ile 12. gruplar arasındaki gruplara biz yan gruplar diyoruz arkadaşlar. Bunlar yan gruplar. A ile gösterdiğimiz baş gruplar. Bu 3 ile 12. gruplar arasında yan gruplar, bunlara geçiş metalleri de diyoruz. Daha sonra açıklayacağız ama genel dizilim bu şekilde. Şimdi elementlerin elektron dizilimlerine bakalım. Çünkü bu periyodik cetvele atom numarasına göre diziyoruz da hangi prensibe göre diziyoruz yani? Sırayla dizdiğimizde nasıl bulabiliyoruz periyodik cetveldeki yerlerini, bunu görelim. Bunu bize gösterecek arkadaş Linus Pauling'in 2-8-8 kuralı olarak anlatabiliriz. Yani herhangi bir elementi nötr halinde proton sayısını, yani elektron sayısını nötr halde ise ikisi de birbirine eşittir. Bunları bildiğimizde periyodik cetveldeki yerinin ne olacağını bulabiliriz diyor Linus Pauling. Peki nasıl buluyoruz? Hemen seçelim bir tane element. Örneğin magnezyumu seçmiş olayım ben. Magnezyumun 12 protonu varsa eğer bunun dizilimini 2-8-8 kuralına göre nasıl yapacağım? Önce 2 yazmam gerekiyor. Kural o çünkü 2-8-8 kuralı. 2 tanesini yazdıysam bu arkadaşın toplamda kaç kaldı şu anda? 10 protonu, yani 10 elektronu kaldı. Bu 10 elektronunun 8'ini tekrar yazıyorum. Kaldı elimde 2 tane elektron. Çünkü önce 12 elektronu vardı. İkisini yazdım. Sonra bir sonraki kademeye geçtim. Çünkü kuralım bana böyle söylüyor. 2, 8, 8 diye git diyor. O kalan 10 tanenin 8'ini de ikinci sıraya yazdım. Daha sonra kaldı elimde 2. Onu da 2 olarak yazdım ve bitti. Elimdeki elektron sayım bitti. O zaman magnezyumu 2, 8, 8, özür dilerim 2, 8, 2 olarak yazabilirim. 2, 8, 2 olarak gösterebilirim. Peki hocam bravo, bunu gösterdin de bu benim ne işime yarıyor diye düşünüyorsan şunu fark edebilirsin. Bu sıralamayı yaptığında eğer 3 tane kademe atlamışsan, yani kaç tane çizgi atladıysan, kaçıncı kademeye geldiysen o sana o elementin kaçıncı periyotta olduğunu gösteriyor. Burada 1, 2 ve 3 kademe sıralama yaptığım için burası bana 3. periyodun olduğunu gösteriyor. Peki magnezyum 3. periyotta, onu buldum. 2A grubunda olmasını nereden anlıyorum dersen zaten anlaması kolay. En son kademesinde kaç elektron varsa baş grup elementleri, yani 1A, 2A, 3A, 4A, 5A, 6A, 7A ve 8A gibi arkadaşlar en son katmanlarında bulunan elektron sayısı kaçsa buna göre diziliyorlar diyebiliriz. İşte bu kadar basit bir prensibi var elementlerin periyodik tabloya diziliminin. Bir başka örnek yapalım. Örneğin Fosforu ele alalım. 15 numaralı fosforu ele alalım. Fosforun proton sayısı 15'miş. 2, 8 ve 5 olarak dizmem gerekir. Toplamda dikkat ederseniz 15 oldu. Önce 2'yi koydum, elimde kaldı 13. Sonra 8'i koydum kural gereği, elimde kaldı 5 ve en son katmana da 5'i koydum. 3 katman geçtiğime göre yine bu da 3. periyot elementi olacak. Son katmanında 5 elektron olduğu için 5A grubu elementi olacak diyebilirim fosfor için. Hemen ikinci periyottan birini alalım. Örneğin karbonu alalım. Karbon 6. Dizelim elektronlarını. 2, elimde kaldı 4. 2'yi yazdım 6'dan. Elimde kaldı 4. 4'ü de bir diğer katmana yazacağım. Bitti. O zaman 2 katman yazdığıma göre ikinci periyotta olması gerekir karbonun. Son katmanında 4 elektron bulunduysa 4A grubunda yer alır diyeceğim. Öyleyse ben bir elementin temel halinde elektron dizilimini 2-8-8 kuralına göre yaptığımda yazdığım katman sayısı bana periyot numarasını veriyor ve en son katmanındaki elektron sayısı da bana grup numarasını veriyor ve bu sayede elementleri periyodik tabloya diziyorum diyebilirim. Ama biz TYT'de zaten sadece ilk 20 elementi inceliyoruz periyodik tabloda. Bu yüzden işim oldukça kolay. Bu elementlerin hepsinin dizilimi bu bahsettiğimiz Pauling kuralına göre yapıldığını bilebiliriz. Hemen pekiştirelim bunları. Aşağıda verilen ifadeleri doğru artı veya yanlış eksi olarak işaretleyiniz demiş. Hemen yapalım. Dimitri Mendeleyev elementleri yatay ve dikey doğrultuda, bravo, atom numaralarına göre sınıflandırarak periyodik tablonun gelişimine katkı sağlamıştır demiş. Evet, Dimitri Mendeleyev yatay ve dikey doğrultuda dizdi elementleri ama atom numaralarına göre değil, dikkat edin, kütle numaralarına göre, daha doğrusu atom kütlelerine göre dizmişti. Biz Henry Moseley'e kadar atom numarasına göre dizilim yapmadık periyodik cetvelde. Bu yüzden birinci önerme yanlıştır. Evet, Dimitri Mendeleyev yatay ve dikey doğrultuda dizilim önermiştir ancak bunu kütleye göre yapmıştır. Atom numarasına göre değil. Çok dikkatli olun bu konuda. Henry Moseley X ışını deneyleriyle elementlerin kimyasal davranışlarının atom numaralarının bir fonksiyon olduğunu tespit etmiştir. Gayet doğru bir ifade. Bundan bahsettik. Henry Moseley'e kadar kütle numarasına göre, kütlelerine göre elementler sınıflandırılırken artık Henry Moseley'den sonra atom numaralarına göre sınıflandırıldı. X ışını deneyi bizi kurtardı bu işlerden diyebiliriz. Soy gazların tümü son enerji düzeyinde 8 elektron bulunan elementlerdir demiş. Aman diyeyim, buna dikkat edin. Bu yanlıştır. Bir önceki görselimize dönersek bunu görebiliriz. Soy gazlar 8A grubunda bulunan arkadaşlarımız, bunların detaylarını göreceğiz. Soy gazların birinci elementi olan helyum, dikkat edin, son katmanında 2 elektron bulunduruyor. Hemen bunları bir dizelim.
Örnekleriyle görelim. İkinci periyottaki soygaz olan neona bakalım. Onunki de 10, 2 ve 8 şeklinde dizilecektir. Aynı şekilde argona da bakarsak onunki de 18 proton sayısı argonun 2, 8, 8 şeklinde dizilir. Bundan sonraki, yani helyumdan sonraki bütün soy gazların son katmanında 8 elektron bulunur. Bu doğrudur. Ancak helyum bir istisnadır. Hatta helyum için bu duplet kararlılığı, diğerleri için oktet kararlılığı ifadelerini de daha sonra sizlerle paylaşacağız. Ama şu anda bunu bilmemiz de bizim için yeterli. Hemen geri dönelim sorumuza. Öyleyse soy gazların tümü son enerji düzeyinde 8 elektron bulunduran elementler değildir. Helyum hariç dememiz gerekiyor. Glenn Seaborg soy gazları keşfederek periyodik cetvele son halini vermiştir. Bu da yanlış. Hatırlarsanız Glenn Seaborg lantan ve aktanitleri, yani periyodik tablonun altındaki o iki satırdaki elementlerin yerini koymuştu. Bu sayede son halini vermişti. Soy gazları birçok farklı isim buldu. Bunlardan bir tanesi William Ramsay ve diğer farklı Niels Burnett gibi çalışmacılar var. Yani tek bir kişi bulmadı soy gazları ama ilk bulanlardan biri de William Ramsay'dir. Bunu da ek bilgi olarak not edebilirsiniz. O yüzden yanlış bu önerme. Geçelim Döbereiner, Newlands ve Chancourtois elementleri farklı yöntemlerle atom kütlelerine göre sınıflandırmıştır demiş. Atom kütlesine göre sınıflandırdılar. Bu doğru ve hepsi de farklı yöntemler kullandı. Hemen geçelim başka bir soruya. Aha. Aşağıdaki bilim insanları yaptıkları çalışmalarla eşleştirelim. Chancourtois hatırlarsanız sarmal düzen, spiral bir düzen önermişti ve o ikinci sırada bulunan önerme. Yani diyor ki element sınıflandırılmasını spiral şeklinde göstermiştir. Evet, bunu Chancourtois yaptı. Peki bir bakalım birinci önermeye. Elementleri triyatlar kuralına göre sınıflandıran ilk sınıflandırmacımız olan Döbereiner'dır. Hatırlayın, Döbereiner elementleri üçerli olarak gruplandırmıştı ve bunları kütle numaralarının ortalaması olarak almıştı diyebiliriz. Newlands da bir müzisyendi ve element sınıflandırmasını müzikteki oktavlar düzenine benzer şekilde 8'li sıralar halinde göstermiştir. Aynı zamanda bu eşleştirmeyi de yapabiliriz. Bu pekiştirmeden sonra geçelim aşağıdaki elementlerin periyodik tablodaki yerlerini belirleyelim. Gayet güzel. Daha önce karbonu aslında örnek olarak belirlemiştik. Elektron dizilimini 2 ve 4 şeklinde yapmam gerekiyor. Toplam 2 katman varsa bu karbon ikinci periyotta ve 4A grubunda yer alır. Çünkü en son katmanında 4 elektron var diyebiliriz. Magnezyumu da yapmıştık. 2, 8, 2 olarak elektron dizilimini yapabiliriz. Toplam 12 etti bakın elektronları. 2, 8, 8 kuralını unutmayacağız bu dizilimleri yaparken. Eğer böyleyse toplam 3 katman yazdığıma göre magnezyum 3. periyot elementi olması lazım ve son katmanında 2 elektron bulunduğu için 2A grubunda yer alması gerekiyor. Magnezyum elementinin de. Hemen geçelim kalsiyuma. Kalsiyumun 20 tane elektronu var. Hemen dizelim. 2'yi yazdım, kapattım. Kaldı elimde 18. Bir de 8'i de yazdım. Kaldı elimde 10. Onu da kapattım.
Bir 8 daha yazdım. Toplam oldu 18 ama elimde hala 2 kaldı. O zaman bir sonraki katmana da geçtim. Yazdım 2'yi, etti toplam 20. Bakıyorum toplamda 4 katmana elektron dizdim. O zaman 4. periyotta olması gerekiyor kalsiyumun. Son katmanında 2 elektron varsa bu da yine 2A grubu elementlerinden biri olduğunu gösterir. Aynı şekilde berilyuma bakalım. 2 yazdım. Elimde kaldı 2. Onu da yazdım. 2, 2 oldu. Kaç katman yazdım toplamda? 2 katman yazdığıma göre ikinci periyotta olması gerekiyor berilyumun da. Son katmanında 2 elektron olduğu için bu da 2A grubu elementlerinden olacak. Fosforu da daha önce yazmıştım. 2 yazdım. Elimde kaldı 13. 8'i de yazdım. Kapatmam gerekiyor 2 8 8 kuralına göre. Kaldı elimde 5. 5'i de yazdım. Toplamda 3 katmana elektron dizdiğime göre bu arkadaş 3. periyotta. Son katmanında 5 elektron olduğuna göre de 5A grubu elementidir diyeceğim. Ve geldik istisnamıza. Helyumun elektron dizilimi 2 ve kapattım, tek katmanda sadece 2 elektronu var. Gördüğünüz gibi katmanın tamamını doldurduğu ve başka elektronu olmadığı için helyum bir kararlı elementtir. Ve kararlı elementlerin tamamı 8A grubunda yer alır diyeceğiz. Bunların diğer adı da soy gaz veya asal gazdır. Bunların detaylarını yine elementlerin sınıflandırılmasında gireceğiz. Ve bu şekilde elementlerin periyodik cetvele nasıl yerleştiğini görmüş oldum. Geldik bölüm sorusuna. Ozan Hoca'nın tahtaya yazdığı sorunun cevabını ve video ile ilgili fikirlerini bizimle paylaşırsan yorum olarak çok seviniriz. Böylece atom ve periyodik sistemin 3. bölümündeki ilk alt başlığımızı, periyodik cetvelin tarihsel gelişimini gördük ve elementler periyodik cetvele hangi esaslarla diziliyorlar bunları çalışmış olduk. Her zaman fiziksel aktivitene ve sportif faaliyetlerine zaman ayır, kültür sanat faaliyetlerine de vakit ayır. Bu senin için çok güzel olacaktır. Dersleri fazla dert etmene gerek yok. Soracağım bir şey olursa Artinet her zaman yanında. Görüşmek üzere.